Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 27 Eylül 2025 tarihli günün sorusuyla beraberiz. İklim ve hava hareketleri konusuna ait sorumuza bakıyoruz şimdi. Sorumuza baktığımızda sevgili öğrenciler, Ankara iline ait 24 saatlik hava tahmini gösteren grafik aşağıda verilmiştir diyor. Grafiği inceleyen Tahir'de hangi çıkarımlarda bulunabilir şeklinde bize soruyu yöneltmiş. Biz öncelikle grafiği inceleyelim. Grafikte bize Ankara iline ait 24 saatlik hava tahminini gösteriyor. Bununla ait veriler var. Şimdi grafiğe baktığımızda sevgili öğrenciler, 24 saatlik zaman diliminde Ankara ilinde gerçekleşen farklı hava olaylarını görüyoruz. Burada bize saat 4'te havanın çok bulutlu olduğunu, saat 8'de havanın açık olduğunu, saat 12'de parçalı bulutlu olduğunu, saat 16'da yağmurlu olduğunu, 20'de yine yağmurlu olduğunu, saat gece 12'de ise gök gürültülü sağanak yağış beklendiğini bize gösteriyor grafik. Buna göre Tahir bu grafiği inceleyerek bakalım hangi çıkarımlarda bulunabilecek. Birinci ifadeye baktığımızda aynı hava olayları günün farklı saatlerinde görülebilir demiş sevgili öğrenciler. Aynı hava olayları baktığımızda saat 16'da ve 20'de yağmurlu hava olduğunu görüyoruz ve aynı gün içinde farklı saatlerde aynı hava olayının gerçekleştiğini buradan çıkarabiliriz. Dolayısıyla birinci ifadedeki çıkarımı Tahir yapabilir. İkinci ifadeye baktığımızda grafikte yer alan veriler Ankara'nın iklimini anlamamız için yeterlidir demiş. Şimdi grafikte yer alan veriler 24 saatlik, yani bir günlük süreye ait hava olaylarını gösteren verilerdir. Peki biz bir bölgenin iklimini anlayabilmemiz için ne gerekiyor? En az 35-40 yıllık hava olaylarının ortalamasını incelemeliyiz sevgili öğrenciler. Dolayısıyla bir günlük hava tahmin raporuna bakarak Ankara'nın iklimini anlayamayız. Dolayısıyla ikinci çıkarımda bulunamayacaktır Tahir. Yanlış diyeceğiz. Üçüncü ifadeye baktığımızda saat 16'da görülen hava olayı su buharının yeryüzüne yakın noktalarda yoğuşarak sıvı hale geçmesi sonucu meydana gelmiştir demiş. Şimdi saat 16'ya bakıyoruz. Saat 16'da sevgili öğrenciler yağmurlu bir hava görünüyor. Yağmur oluşumuna baktığımız zaman da su buharının soğuk bir havayla karşılaşarak yoğuşması gerekiyor. Soruda da bize onu söylüyor. Yalnız burada dikkat ederseniz su buharının yeryüzüne yakın noktalarda demiş. Ancak yağmur yeryüzüne yakın değil, tam tersi gökyüzüne yakın noktalarda yoğuşması sonucu meydana gelecektir. Bu yüzden de yeryüzüne ifadesi bu çıkarımı yanlış yapacak. Yani üçüncü ifadede yanlıştır sevgili öğrenciler. Buna göre hangi çıkarımlarda bulunabilir dediği için yalnız bir A seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Evet sevgili öğrenciler, sorumuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hepinize iyi günler diliyorum.